Şair Vehbi, tamam. Bu sarayın şairi, tamam. Yavuz Sultan Selim bir gün buna böyle ters mi bakıyor, gıcık mı bakıyor lan sen bir şey mi diyor, ne diyor böyle? Bu da bozulmuş, tüymüş gitmiş. Nereye? İstanbul'dan. Van müftüsünün yanına sığınıyor, tamam mı? Geliyor Van müftüsünün yanına. Selam aleyküm selam, ben saray şairi Vehbi'yim diyor, tamam. O diyor Van müftüsü de. Ya diyor ne güzel diyor, biz sizi diyor burada ağırlamaktan gurur. Beni ağırlama diyor. Ben kaçtım Yavuz'dan, korktum, öldürecek beni. Ne olur diyor. Beni yanında sakla, tamam mı? Ben diyor katip adamım, yazarım, okurum, üflerim, hani böyle maaş da vermeyin bana ama beni saklayın ne olur diyor. Tamam? Vallahi diyor ben sizin her türlü yazı işlerinizi hallederim ama beni Yavuz'a vermeyin diyor. Ve onun yanında saklanmaya başlıyor. Aradan 3 ay 5 ay geçiyor. Yavuz Sultan Selim duruyor duruyor. Bizim diyor Vehbi nerede diyor. Şairi. Nerede lan benim Vehbi? Diyor Vehbi yok. Arazi tüymüş Vehbi. Ne yapacağız? Şimdi yok da diyemem. Yavuz bul dedim bulacak. Başka şey yok bunun. Kaçarı yok bunun. Ne olacak? Vallahi diyorlar ki hünkârım Vehbi arazi. Vehbi tüydü. Tamam mı? Şimdi Allah bilir hangi iğnenin deliğine girdi. Tamam. Ya diyor şöyle bir şey yapsak. Siz diyor bir cümle yazsanız, bir mısra yazsanız. Tamam mı? Deseniz ki altını uygun şekilde doldurana tamam 500 kese altın vereceğiz deseniz. Vehbi nereye kaçtıysa bu fırsatı kaçırmaz. Mutlaka o yarışmaya katılır. Siz de onu tanır bulursunuz hünkârım. Böyle bir şey yapalım diyor. Diyor Yavuz. Hakikaten güzel fikir diyor hemen. Yavuz alın gelin bir kalem diyor, tamam mı? Bir mısra yazıyor Yavuz Sultan Selim. Hemen tellallar çıkıyor. Diyorlar ki tellallar, her kim ki bu mısrayı uygun şekilde tamamlaya hünkârımızdan ona 500 kese altın ihsan oluna hediyedir diye böyle bir şey yapılıyor. Tamam. Ülkede işte tellallar mellallar falan dolaşmaya başlanıyor. Van müftüsü de seviyor şiir, şair, şembelek işlerini. Van müftüsü de bir yazıyor bir mısra, uygun bir mısra, tamam mı? Şeye gösteriyor, Vehbi'ye gösteriyor. Vehbi bakıyor mısraya mısra, tırt mısra, bir şey yok bundan, bir şey olmaz, tamam mı? Şimdi olmaz da diyemiyor. Niye? Adam seni saklamış, kollamış, bir şey yapmış, gözetmiş. Diyor ki ya şu şöyle etsek, böyle etsek falan falan derken mısra oluyor. Bizim Vehbi'nin mısrağı Van müftüsünün adıyla gönderiliyor İstanbul'a. 2 aylık mühlet doldu. Tamam. Tek kişilik jüri Yavuz Sultan Selim. 150-200 kadar da ne var? Şiir var. Tamam. Yavuz bakıyor. Bu değil. Bu heş değil. Bu zaten olamaz. Bu da değil. Bu da değil. Bu diyor. Tamam mı? Yavuz çıkıyor dışarıya, diyor ki Van müftüsünü bulun gelin bana. Tamam. Hemen Van müftüsüne bir ferman gönderiliyor. Sayın Van müftüsü, şiir yarışmasını siz kazandınız. 500 kese altın yola çıkarıldı. Siz de yanınızdakini Tizel'den İstanbul'a gönderin diye bir ne yazılıyor? Ferman yazılıyor. Bak kurban olduğum.
Bir padişah düşün, bir mısrasıyla şairini tanıyor. Bir şair düşün, bir mısrasıyla 200 kadar şairin arasından kendini belli ediyor. Tamam? Yazdıkları mısra da şu. Yavuz şunu yazmış. Demiş ki bütün dünya benim olsa gamım gitmez, nedendir bu? Yani ulan her şeyim var ama mutlu değilim. Niye bu böyle oluyor? Ne bu cevabı? Ne? Niye böyle? Bütün dünya benim olsa gamım gitmez. Nedendir bu? Anlaştık. Altına gelen Vehbi'den cevap. Ezelden beridir gam turabıyla yüklü bedendir bu. Yani hünkârım, bu dünya yalan dünya, kahpe dünya, ölüp gideceğiz. Asıl ahiret, gerçek dünya orası diye bir ne yazmış? Cevap yazmış. Vay be, yaşadığımız hayata bak. Ulan o dönem ben bir Yavuz devrinde bir tımarlı sipahi olaydım. Ah vallahi çok istiyorum ama olmadı.